Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber korkudan altımıza Bugün Korkunçlu Cuma'nın elli dokuzuncu bölümünü çekiyoruz arkadaşlar ve haftaya altmışıncı bölüm olacak.
Sıçacağız.
Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Nereye kadar gidecek arkadaşlar bu? <laughs> Daha fazla Korkunç Cuma gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden gelen videolarla beraber bu bölümü çekiyorum. Siz de bana video göndermek istiyorsanız Instagram'ım burada. Bana mesaj olarak gönderirseniz sizin gönderdiğiniz videoları beraber izleyeceğiz. İlk videoyu Sude göndermiş arkadaşlar. Korkunçlu Cuma'ya bu kısa korku filmi çok iyi gider. iki bin yirmi birden beri kanalına aboneyim. Umarım bunun şerefine bu attığımı yayınlarsın, gerçekten çok mutlu olurum demiş. Bu arada bir sürü video geldi. Hepsine tepki vermiştim zaten. Ama Sude'ninkine tepki vermemiştik. Bu linkte bizi Jesh Picture Incorporated'e gönderiyor. Bu videoyu kesinlikle beğeniyoruz. İsmi de Peephole. Yani gözetleme deliği arkadaşlar. Siz de bu videoyu böyle beğenirseniz, bak böyle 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 beğenirseniz çok mutlu olurum. İlk tepkimizle başlayalım. Evet, Zargana bir abimiz uyuyor. Televizyon izlerken uyuyakalmış diye düşünüyorum. Aynen. Oğlum bu ne izlediğin şey? Gerçekten böyle şeyler izliyor. Bismillah. Kapı çaldı. Normal. Kapıcıdır, komşudur. Belki arkadaşı gelmiştir. Abimizin mavi donu süper ama. Ne? Kendisini arkadan görüyor. Kapının dışında. Evet, kendisini arkadan görüyor kapının dışında. Bu net. Kimse yok. Ya yine ne oluyor ya? Allah! Oğlum öyle sert mi basılır kapıyı? <laughs> Titredim. <laughs> Titredim lan. Aa, bu sefer eliyle orada olduğu için o da orada. Hareket ettirince ettiriyor mu? Evet, gerildim şu anda biraz. Ne? Ayağını da kaldırıyor bak. Dayının boxer'ı süpermiş bu arada ya. <laughs> Ne oldu?
Ha. Oradaki dansı yapıyor. Televizyondaki dansı. Lan bu neresi komik? Al işte. Kanka arkanda falan çıkmasın lütfen. Elektrik kesildi. Ne oldu? Ne oldu? Oo. Merhaba dayı. Of, aynısını yapıyor bir de. Bakıyor oraya, Allah. Ne olacak? Olsun artık bir şey lütfen. Kapıyı açıyor şu anda. Oğlum açamadı. Kapıyı açamadı çünkü gerçekliği mi bozuyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? O onu yönetiyor artık. Eyvah eyvah. Dibine kadar girdi bak. Ne olacak? Oy. Eyvah. Sudeciğim güzeldi. Gerildim. Kulaklığı çıkarma isteğinde bulundum. Ekranı küçültmek istedim. Her şeyi yapmak istedim ama izledim sonuna kadar tabii ki de. Ben beğendim. Ben korktum bu arada. <laughs> Gerçekten şu, şu gerildim yani. Yorumlara siz de korkup korkmadığınızı yazın tabii ki de her zaman gibi. Korktum korkmadım oynayacağız. Birinci video iki nokta üst üste korktum mu korkmadım mı? Bilindik bir şey zaten. Bunu yapmayı unutmayın. Tüm yorumlara kalp atacağıma da söz veriyorum. Şimdi ikinci videoya geçiyoruz. A C M Official'a tekrar geri geldik arkadaşlar. Videoyu beğeniyoruz her zamanki gibi. Başlıyoruz izlemeye. Şimdi diyeceksiniz ki hani biz göndermiştik videoları. Evet, siz başka bir şey göndermemişsiniz arkadaşlar. <laughs> Diğerlerinin hepsini izlemiştim. Bunları yine ben kendi buldum. Bu arada bana bak dedi. Ne oluyor oğlum? Alt üstü bedava olduğunu göstermek için niye bu kadar efekt koydunuz? Tamam, bedava bir şey buldu. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Büyük ihtimal aynadır çünkü aynaya bakma ismi. Aynen aynaymış. E çöpte ayna bulmuşsun. Alırsın. Ben olsam ben de alırdım.
Looks like you're coming home with me.
Galiba benimle eve geliyorsun dedi ve eve aldı gidiyor.
Çıkarttı şeyi. Bana bak dedi. Ne oluyor oğlum? No.
So beautiful.
Çok güzel dedi. Kendine diyor bunu. Neyi arıyorsun? Ha, tak. Telefonu alacak sandım, fotoğraf çekecek falan da. Saçını tarıyor. Deli bir suratla, yani bakışları hiç normal değil. Tekrardan ruh gibi bir şey bana bak dedi. Ee, saçını taramaktan bak... He. Yani böyle akşam oldu artık saçını taramaktan. Tekrar sabah oldu. Oğlum ikinci gün oldu. İki gündür saçını tarıyor. Üçüncü gündeyiz. Üçüncü günün gecesi.
Lauren?
Anası daha yeni mi fark ediyor?
Here? Hey, I was worried about you. Why aren't you answering my calls?
Senin hakkında endişelendim. Benim arabalarımı niye açmadın?
Lauren?
Lauren, neden bunları açmadın?
Lauren. Hey, I'm talking to you.
Sana konuşuyorum.
Lauren.
Oğlum bir şey olduğu belli işte, anlasana. Adamsın anne. Süpersin. Karı açlıktan öldü. Kızın açlıktan öldü anne.
Mom? What are you doing here?
Anne burada ne yapıyorsun?
Calling and texting you and you haven't responded.
Sana mesaj atıyorum, arıyorum, bana geri dönmedin hiç.
What's going on?
Neler oluyor burada?
Are you okay?
Sen iyi misin?
Yeah, I'm fine.
Ben iyiyim.
Then why have you been ignoring me?
Beni neden görmezden geliyorsun?
I haven't. I don't know what you're talking about.
Sana görmezden gelmedim. Neden bahsettiğini bilmiyorum. İkisi beraber gitti.
So beautiful.
Beautiful.
<laughs> Çok güzelmiş değil mi? Aynen. Haftalar sonra. O sinek sesleri falan geliyor. He, sinek seslerini duyamıyor olabilirsin kanka. Çünkü takmadığın için. Taksaydın duyardın. Ya da sesi fullemediğin için olabilir. Ölmüşlerdir. Aynen. Çok kötü bir ölüm. Bir hata gördüm. Hemen söyleyeyim hatayı size arkadaşlar. Suratları falan filan az önce çürümüştü ama eller, kulaklar çürümemiş. Burada hemen hatayı yakaladım öyle. Biz oyun konsolu olarak yılların izleyicisiyiz arkadaşlar. Böyle şeyleri kaçırmayız gözden. Bu videoyu da korkmadım olarak işaretliyorum kendim. Çünkü korkunç değildi.
<laughs> Gerilmedim de. Olayın olgusu tabii ki de korkunçtu ama ben korkmadım. Siz de yorumlarda yazmayı unutmayın. Sıradakine geçiyoruz. Dylan Clark adında bir kanaldayız ve beğeniyorum kesinlikle videoyu ve videonun ismi biraz sıkıntılı. Önüme çıktı ve geçemedim yani görmeden. Ödül falan almış bu. Tanrı'nın portresi. Ben de bilmiyorum ne olduğunu, merak ediyorum. İzleyeceğiz. Beni hiçbir insanoğlu göremez ve canlı olarak. Yani öyle bir şey işte. Bu büyük ihtimalle İncil'den bir söz arkadaşlar. Elinden geldiğince size çevirmeye çalışıyorum zaten. Ee, Tanrı'nın portresi by Mia Riley. Bu bir büyük ihtimalle... He tamam. Sunum yapacak.
What does God look like?
Aa, altyazı var.
I'm going to show you a painting, or rather, a photograph of a painting. Just take a moment and stare at it.
Tamam.
What do you see?
Boşluk görüyorum. Bir şey görmüyorum başka.
If the answer is nothing, if it just looks black to you, don't worry, that's what I see too.
Simsiyah boşluk.
But that's not what everyone sees.
Evet. Evet.
The painting I've chosen for this project is titled Portrait of God. While most viewers see nothing, some insist they see a person in the darkness, one that they can describe and draw out with consistent details.
Güzel. Hmm.
It's a man, or close to a man. Wrinkled.
Bir şey görmüş.
Really skinny.
He looks skinny. He's smiling.
He's grinning. He smiles down at us.
Almost looks like the corners of his mouth got smudged.
Bunlar insanların yorumları arkadaşlar. İnsanlar onunla alakalı gördüğü şeyleri söylüyor.
Wide.
He's looking down with wow. His eyes are big.
They're big.
Bu arada kadının inancı var. Haç takmış. Kendi dini için söylüyorum.
Honestly, it's unsettling.
Yani dalga geçmek gibi bir şey yok arkadaşlar bu videoda.
Power should be. I don't like looking at it. I don't like it.
It's beautiful.
Ne oluyor oğlum? Bu sesleri ilk defa mı dinliyor? Niye bu kadar şaşkın?
Maybe it's just a trick of the light, maybe they're seeing something they want to see.
Aynen. İllüzyon olabilir.
But how are their descriptions so consistent? Maybe they really are having a religious experience. And why does God appear to them and not us?
Bilinmez kardeşim. Neden onu göremiyorlar? Baştan başlıyor. Çünkü dakikası var. Kızın büyük ihtimal doldurması gereken. Onu da bir yandan test ediyor işte.
Just take a moment and stare at it.
Her şeye baştan başladı şu anda. Bütün şeye ve yine ne görüyorsunuz? Boşluk görüyorsunuz falan muhabbetine geldi. Ama bu sefer farklı bir şey mi olacak? Güzellik. Bu arada kız çok güzelmiş. Sade bir güzelliği var yani.
What do you see?
Bir şey var orada. Ses yükseliyor, bir şey var orada. O ne lan? Eyvah. Oğlum bir şey var harbiden orada. Göz mü onlar? Ne gülüyorsun oğlum? Ben kork ben korkudan altıma işerdim herhalde. Gülecek bir şey yok burada. İyice netleşti. Çok korkunç. Çok korkunç bir... Perdeyi yukarı kaldırdı. Ve hala orada. Allah! Hareket etti. Ha! Nereye geldin lan? Bak şöyle bir şey olsa bana. Arkanda değil mi? Yavaş yavaş bakma. Direkt dön işte. Orada bir şey var. Kızın üstüne doğru gidiyor. Kız da ondan kaçıyor şu anda. Oho! O ne lan? Dua et. Dua et. Aynen. Mantıklı olanı yapıyor şu anda.
Lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Bak inançlı olduğunu burada anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu an dua ediyor kız ama karşısındaki şey Tanrı mı yoksa değil mi bilmiyoruz tabii ki de. Çok çok kötü bir görüntü var. Ağzını açtı. Net de olmuyor, belli değil. Işığı görüyor. Hayatın gerçeklerini falan mı gösteriyor acaba şu anda?
Oğlum kız ağlamış lan. Gözleri kanlı. Of, elini öyle bir sıkmış ki. Kan var. üç saattir ekrana bakıyor mu? üç saattir boş ekrana mı bakıyor? Huu. Bu gördüklerini asla unutmayacaksın. Bu arada bu ürperticiydi. Ama korkunç diyemem. Ben buna korkmadım diyorum. Üçüncü videoda korkmadım arkadaşlar maalesef. Korkunç zaten söylüyorum. Sıradaki videoya geçiyoruz. Social House Films'ten arkadaşlar. Videoyu beğeniyorum kesinlikle. İsmi de Ölüm Kaydı. Uuu. Adam kusarak arabadan indi. O da karısıdır diye düşünüyorum, evet. Ne oluyor oğlum? Kadın niye gülüyor peki? Komik olan nedir yani? Kadın vlog çekmeye başladı bir anda bak. El kamerasıyla.
Romantic weekend in the woods.
Romantik bir hafta sonu bizi bekliyor ormanın içinde. Ha, bunlar tatile gelmişler. Ormana.
Hmm. Where the magic happens.
Burada güzel şeyler gerçekleşecek diyor.
<sighs> Fun fact, seventy percent of couples report having more adventurous sex when they're on vacation.
Bu arada ya buradaki şeyi açıklayayım mı? Eşlerin yüzde yetmişi tatildeyken daha iyi. O neydi lan? Kanka orada bir şey vardı. Bir dakika kaçırdık onu. Hop. Orada bir şey, bebek miydi ya o? Eminim orada bir şey gördüm mü? Ben direkt kamera kaydına bakardım enayi.
Hey babe, how you doing?
Bebeğim ne yapıyorsun?
I did advise against the day-old gas station hot dog.
Bir gaz istasyonundan, benzin istasyonundan bir
Hey, get the camera out of my face. What are you doing?
hamburger yemiş, o yüzden zehirlenmiş.
He's really sick.
Karısına diyor ki neden beni çekiyorsun?
Let me put some music on.
Biraz müzik açacağım dedi işte o da. Kusma seslerini duymamak için.
Ooh, hello. Ha-ha.
Burada bir pick-up var. Pick-up mı deniyordu buna?
Let's get the romance vibes going.
Romantik bir şeyler açacağım diyor.
What do we have?
Neyimiz varmış bakalım.
Ah, this looks hopeful.
Bu umut verici gözüküyor. Güzel şarkı, tamam. Şarap da var. Ortam hazır. Bu kadın gerçekten bugünü seve isteyerek gelmiş buraya yani. <laughs> Kanka geçebilir miyiz buraları hızlıca? Bunlar olurken bu adam kusuyor tabi. Müzik bitti.
What do we think?
Bu neymiş?
Give her a spin.
Başka bir tane müzik diski koydu.
His power lies in this chant. Three simple rhythmic notes, all in a unspeakable, violent things.
Ne diyor ya, anlamıyorum.
Long. What is she doing? Hold her Hold her!
O ne yapıyor? O ne yapıyor?
Put that down! Hold her down!
Onu, onu yere indir.
Controlling his victims.
Bu şarkı insanları kontrol ediyor.
The mouth restraints are lifted. The nurse on duty grabbed a scalpel from the tray. She stabbed out both of her eyes.
Gözlerini bıçaklamış birilerinin. Us!
You scared the crap out of me.
Beni de sıçrattın.
No, we are not talking about crap or vomit, anything else like that tonight.
Bugün asla bir daha kusma duymak istemiyorum.
You know, you could actually pretend to love me for one second and success.
Ya buraları çevirmiyorum. Şu anda birbirine kur yapıyorlar.
Exactly. It has nothing to do with you.
If it please the evidence, my fiance hates my guts.
Nişanlılarmış.
Mm-mm.
No, give me, give me the camera.
Mm-mm. <laughs>
Oh, God, what is that?
Bu ne kanka dedi. Oğlum şarap bitirmiş bütün şarabı kadın.
Babe, turn it off.
Ne oluyor, kapatsana şunu diyor.
Babe.
Bebeğim. Oo!
We'll just stab your eardrums out instead.
Ne oluyor oğlum?
What did you just say?
Ne dedi ki o? Ben duymadım harbiden.
Say anything.
Hiçbir şey demedim.
Come on. You've had a long day.
Bugün çok uzun bir günümüz var. Başlıyor bir şeyler. Bir şeyler başlıyor valla. Bir şey bıçaklamakla alakalı bir şey söyledi. Yine. Video kaydını bir daha izledi ve adam şok geçirdi tabii. Ben de geçirirdim abi. Gecenin bir yarısında adam uyandı, kadın yanında yok. Kadın ne yapıyor? Kesin onu izliyor değil mi? Dinliyor daha doğrusu. Evet. Oğlum ne olmuş kadına? Kadına ne olmuş kanka? Çok korkunç.
Honey.
Tatlım. Us! Rüyaymış. Rüyaymış.
Babe,
Bebeğim.
I just had a terrible dream.
Çok kötü bir rüya gördüm.
A weird song was playing.
Çok garip sesler çalıyordu.
You were in it.
Sen bir... Aynı bu seslerdi işte. Aynı bu seslerdi işte.
Ho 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 ho. Bu da mı rüyaydı? Rüya içinde rüya görüyor adam. Kamera çekiyor. Niye kamera çekiyor lan? Neyse. Hus! Ödüm koptu. Bu sesler çok kötü ya. Çok yüksek sesler şey. Adam öldü, ben de öldüm burada. Adam mefta arkadaşlar. Anladığım üzere o plakı dinleyen herkes bir katile dönüşüyor ya da yaratığa dönüşüyor ve yanındakini ya da etrafındaki kişileri öldürüyor gibi bir şey anladım. Ben bu arada bundan korktum. Dördüncü videodan korktum. Sıradaki videoya geçiyoruz. Siz de korkup korkmadığınızı yazın kesinlikle. Sıradaki videoda Deformed Lunchbox kanalından arkadaşlar. Bu videoyu da beğeniyorum kesinlikle. Her zamanki gibi. İsmi de buz kalıpları. Buz kalıbı vardır ya. İçine su koyarsın, sonrasında buz olur. Direkt bu isim yani başlık. Haydi bakalım. Yani ismi buz kalıpları olan bir şeyin ben korkacağımı düşünmüyorum abi. Ablamız buzların olmadığını görünce tabii ben olsam ben de sinirlenirdim. Boşaltıyorsan niye yerine koymuyorsun kardeşim? Yo, boş değilmiş, doluymuş. Ama niye buz kırmızı olur ki? Vişne suyu falan ben yapıyordum bu arada arkadaşlar. Kolayı buz kalıbına koyup donduruyordum. Ya da ne bileyim limonatayı falan yapıyordum. Harbi güzel oluyor. O da herhalde vişne suyu falandır, ne bileyim. Bir şeye benzetemedim şu an. Kanka ben buzu genelde böyle yememeyi tercih ediyorum. Ne oluyor oğlum? Ben bunu koyamam YouTube'da herhalde. Bir dakika. Oğlum ne oluyor ama, ne oluyor? A ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. Hayır. Arkadaşlar size kötü bir haberim var. O vişne suyu değilmiş. Ne olduğunu görüyorsun zaten. Of. Bu niye böyle bir şeyi var ya? Bu dede nereden çıktı bir anda? <laughs> Hayır. Ya düşündüğün gibi bir şey olmasın <laughs> bu ya. Dedem sen bilmiyorsundur inşallah bunun ne olduğunu.
Hiç biliyormuş gibi değil bu arada. Gayet natürel bir şekilde aldı ve gidiyor. Dedem koltuğuna oturdu. Masaj koltuğuymuş. Masaj koltuğuna oturdu. Bayağı arttırdı şeyi. Sallanma gücünü. Ve limonatasını içiyor güzel güzel. Oğlum böyle içilmez bu. İnsan evladı böyle içilmez bu. Üstüne döküldü hep gerizekalı. Oğlum siz hasta mısınız ya? Nasıl bir... Ben ne izliyorum ya? Adam bir anda Instagram'a girme kararı aldı bunu yaptıktan sonra. Ya anasını satayım ya. Bir de bunu görüp gülüyor musun? <laughs> Biliyormuş ne koyduklarını. Ya sen... Ben ne izledim ya? Bu, bu neydi? Ben ne, ne yaptım lan şu an? İğrenç. Bu, bu video kategorisinde korktum korkmadıma iğrenç ekliyorum artık, tamam mı? Korktum korkmadım iğrenç koyuyorum ve bu, bu video iğrenç video. Vallahi içim kalktı. Yemin ediyorum midem bulandı yani. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.